Eksi 40'ta şortla gezen insan olur mu? Eskimolara sor. İşte Eskimolar hakkında ilginç gerçekler. Kar yemek yasak olabilir. Eskimolar, kar yemekten kaçınır çünkü vücutlarını soğutur. Susuz kaldıklarında kar yemek yerine buz eritip içerler. Yoksa hipotermi riski olabilir. Donmuş balık ve fok etini çiğ yerler. Evet, çiğ ve donmuş denilen yemeklerinde bazen çiğ et, yağ, meyve ve balı karıştırarak bir tür Eskimolu dondurma yaparlar. Burun buruna selam ne demekmiş? Eskimo öpücüğü olarak bilinen kunik, iki kişinin burunlarını birbirine sürtmesiyle yapılan bir sevgi gösterisidir ama aslında ağızda değil, burun ve yanakta yapılır ve bu sadece romantik değil, aile içinde de kullanılır. Genetik olarak soğuk hava için evrimleşmişler. Vücut yapıları soğuk iklimlere uygundur. Parmak uçlarına kadar dolaşım sistemleri farklı gelişmiş. Bu sayede donmaya karşı dirençleri daha yüksektir. Eskimolar hakkında daha çok bilgi öğrenmek istersen kanalımı ziyaret et.